Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Türkan Suna Story kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evimizdeki pratik malzemelerimizi değerlendirip istenmeyen tüylerimizden sonsuza kadar kurtulabiliriz. Yüzümüzdeki tüyler, koltuk altı ve bikini bölgesindeki tüyler için oldukça etkili ve pratik bir yöntem. Haftada bir kere uyguluyoruz. Yüzümüzde 10 dakika, vücut kısmımızdaki tüylerde de 20 dakika beklettikten sonra güzelce bir peeling yaparak çıkartıyoruz. Bir tatlı kaşığı karbonat kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı taze sıkılmış limon suyu ve bir tatlı kaşığı da kahve telvesi. Kahvemizi güzelce içiyoruz afiyetle, telvesini atmıyoruz ve bununla birlikte istenmeyen tüyler üzerinde masaj yaparak güzelce bir uygulama yapıyoruz. Dediğim gibi yüzümüzdeki tüyler 10 dakika, vücudumuzdaki tüyler 20 dakika içerisinde dökülüp gitmiş oluyor. Kıl köklerini de zayıflattığı için zamanla bu bölgelerde tüylerin çıkma olasılığı da azalmış oluyor. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürüp 10-15 dakika bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.